Evet Hasan, teslimata hazır olan araçlarımız var. Teslim aşamasına gelmiş araçlarımız var. Montajı devam eden araçlarımız var. Onarımı devam eden araçlarımız var. Yoğun bir haftayı daha geçiriyoruz. A dört marka bir aracımız var. Kaput, çamurluk, tampon far değişiyor. Maalesef çok ağır bir hasar vardı parçalarda. Kılıç sacımızda ezikler var, bükülmeler var, podyemizde dönmeler var. O yüzden bu aracımızın onarımı devam ediyor ve tamir aşamasında şu anda Peugeot iki bin sekiz aracımız var. Boyası bitti. Montaj aşamasında kaputumuz, tamponumuz, farlarımız, çamurluğumuz, elektrik aksamımız tamamıyla bitti. En son davlumbazımız kaldı. Onu da taktıktan sonra temizliğe geçecek. Temizlikten sonra da müşterimize teslim edeceğiz Hasan'cığım. Burada Honda Civic. Bu aracımızın biraz hasarı ağır bir araç. Panelimizde, şaselerimizde, tampon demirimizde hasarlarımız var. Tampon, farlar hakeza o şekilde. Bu aracımızın onarımı devam etmekte Hasan'cığım. C L S marka bir aracımız var. Alüminyum karışımı çok fazla olan bir araç. Çamurluğumuz ağır hasarlıydı. Farımızın ayakları, kasası kırıktı. Tamponumuzda yırtılma söz konusuydu. Her zamanki gibi yine tamponumuz tamir, alüminyum parçamız tamir, far, kasa, ayak değişimimiz yapılıp en minimum hasar kaydıyla yine müşterimize teslim edilecek Hasan'cığım. Burada yeni kasa bir Honda Civic'imiz var. Bu aracımızın yine tampon kısmından aldığı bir hasar var. Ön panelin geriye gitmesiyle alakalı da ağır bir kaputta ezilme var. Bunu ise tamamen kaputumuza hiç boya vesaire girmeden boyasız bir şekilde onaracağız. Tamponumuz zaten çok ağır hasarlı. Tamponumuz ağır hasarlı olduğu için değiştiriyoruz ve boyuyoruz. Ama kaputumuzu boyasız bir şekilde kurtarıyoruz. Ön kısmımızda daha sonrasından değer kaybedecek herhangi bir durumla karşılaşmayacağız Hasan'cığım. Bakımda bugün bir Golf aracımız var. Yağ filtre bakımları yapılıyor. Ön takımımızda sıkıntılar var. Onlar gideriliyor. Sonrasında bu da rot balansa gittikten sonra temizlik aşamasıyla birlikte bu haftaki teslim edilecek araçlar arasında yer alacak Hasan'cığım.